Merhabalar, Şahin ben. Zaten gruptan da sizleri takip ediyorum. Aşk öldürür dedik. Biraz diyalektik bakıp yaşatan ya da yaşayan şeyin ölebileceği üzerinden bir vurgulama belki dikkatimi çekti burada. Aynı zamanda İzmir'de yaşadığınızı biliyorum. Büyük ihtimalle yurt dışında birçok yere gidip gelmişliğiniz var. Aşkın coğrafi bir işareti var mı? Coğrafyadan coğrafyaya değişir mi? Ve bulunduğu koşullarda, devrim, Fransız devriminin olduğu zamanda aşktan beklentiyle, açlığın olduğu bir Afrika coğrafyasındaki bir aşk beklentisi. Şu an Diyarbakır'dasınız. Diyarbakır'daki aşk beklentisi ve İzmir'desiniz. İzmir'deki aşk beklentisi ve bunların öldürücü gücü. Öldürücü gücü varsa bence var edici gücü de vardır. Bu iki kutup arasındaki o gitgeli nereye oturtacağız? Nasıl davranacağız? Yaşatmalı mıdır da aynı zamanda?
Sorunuz için teşekkür ederim. Elbette aşkın kendisi değil fakat aşkın olayları, aşkın yaşanmış olan ya da yaşanacak her bir örneği toplumsal koşullara tabidir. Örneğin diyelim ki siz Norveç'teysiniz, orada sevgili erkektir. Çünkü kadın nüfusu azdır. Türkiye'de erkek nüfusu daha çoktur. Onun için erkekler dişiyi ikna etmek için kendi aralarında rekabet içindedirler. Dişilerin de kadınların da bu toplumda ezilmesinin bir nedeni de budur. Aynı zamanda bu dişilere bir konfor alanı da sağlar. Çünkü onlar hiçbir şey yapmasalar da sadece bedenleriyle bir değerle doğarlar. Değerli. Yani kadın kapatılır, mahkum olarak doğar ve bir erkeğe sunulur. Kendisine sunar. Yani bir kadının maddi koşullara kavuşması eğer alternatif bir yaşam tarzı geliştirmediyse Türkiye'de çok kolaydır. Çünkü talep ediliyor. Talep ediliyor, değeri var. Yani piyasa olarak düşünürsek bunu, kadının değeri daha yüksek, daha az çünkü. Ve erkeğin de o zaman seçiciliği, beğenisi daha da azalıyor, beğeni inceliği. Böylece daha anestetik bir varlık haline geliyor erkek ve şiddete meyilli oluyor. Bu toplumsal yönü bu. Yani sevgili Orta Doğu'da kadındır bu nedenle. Kuzey Avrupa'da sevgili erkektir. Erkeğin değeri vardır. Böyledir. Yani yaşanan aşk olayları, aşkın yaşanan olayları toplumsal normlara ya da değerleri, kurallara tabidir. Örneğin siz Çin'deyseniz bir kadının güzelliği ayakkabı numarasının küçük olması, saçının daha kütlesinin daha, hacminin daha fazla olmasıdır. Bunun gibi. Ama şu an mevcut Türkiye toplumunda kadının güzelliği slim fit olması, orta boylu olması, Esmer olması, beyaz tenli olmasıdır. Bunlar da coğrafi koşullara göre değişmekte. Örneğin bir Türkiye'de yaşayan bir kadın, bu baskın özelliklere sahip bir kadın Kuzey Avrupa'ya gittiğinde daha değerli hale gelir. Çünkü orada daha çok esmerler tercih edilir. Siyah saçlılar ve siyah gözlüler daha büyük değerdir. Ben Avrupa'ya gittiğimde Anadolu'dan bir kız siparişi gelir. Tabii ben öyle biri değilim. Ama talepler o yönde. Onun için Avrupa'da Türkiye'li kadının değeri daha yüksektir. Tabii Türkiye'de de sarışınlar da az olduğu için Kuzey Avrupa kadınları daha değerli görülür. Ben de tabii sürekli esmer kadınlarla çevrili olduğumuz için sarı lensli gözlük takıyorum. Böylece dünyayı sarışın görüyorum. <laughs> Bu bir espriydi tabii. Ama gerçekten sarı ışıkla nesneleri daha iyi görüyorum. Bu da kültürel, toplumsal ya da coğrafi bir şey. Kuzey Avrupa'da yaşasaydım daha karanlık, daha solgun bir coğrafya. O zaman sarı lense ihtiyaç duymazdım. O zaman daha parlak renkleri daha açık gösteren lensler kullanırdım. Türkiye'de yaşayan sizlere de eğer görme gücünüz yerindeyse sarı lens tavsiye ederim.
Ya biz klaba giderken sarı gözlük takıyoruz. Orada çok güzel.
Bravo, evet öyle oluyor. Dünya sarışın hale gelebilir. Bu örnek tabii. Biraz da mizah katarak söyledim. Ya da bu söylediklerim acımasız gelebilirse ama ben dünyanın birçok yerinde bulundum ve güzellik anlayışında topluma, coğrafyaya göre değiştiğini gördüm, okudum. O nedenle güzellik, aşk olaylarının yaşanış biçimi, toplumlara, toplumsal normlara, değerleri, hatta inanca göre de değişebilir. Böyle. Örneğin Greklerde homoseksüellik, erkekler arasında yaşanan homoseksüellik daha üstün bir değerdir aşk bakımından. Kadınla adamın birlikteliği sadece soyun devamını sağlar. Hala da öyle aslında. Kadınların erkekler karşısındaki değeri politik bakımdan ya da haklar bakımından ya da toplumsal rol bakımından hala eşitlik bir idealdir ama eşitliğe yakın bile değil şu anda. Yapmamız gereken çok şey var. O nedenle hala erkekle erkeğin dostluğu kadınla erkeğin dostluğundan daha üstün görülür. Bizim toplumumuza bakın öyledir. Örneğin erkekler bir arada olduğunda kadını sokmazlar aralarına. Onlar belki homoseksüel olmasalar bile onların birlikte paylaştığı şeyler bir kadın erkeğin paylaştığından daha üstün değer sahibi olarak görülür. Bunu her gün görürsünüz. Gidin işte bir meyhaneye ya da bir futbol maçına gidin, tribünlere gidin.
Ya da eğlence mekanlarına gidin, orada bunu görürsünüz. Kadınların hepsi bunu hisseder.
Hocam Platon'un ordunun